Acilen hem de.
Peki Selen Görgüzel, magazin seni konuşuyor.
Buyurun benim.
Her yerde sen varsın. <laughs> Olay açıklamalar.
Neden acaba? Neden ki? Neden acaba?
Her yerde sen varsın. Her yerde Selen Görgüzel açıklamaları.
Hakikaten Selen. Şimdi ben bir yılların...
Şimdi Selen'le ilgili bir haberimiz var Bilal abi.
Evet. Evet.
Çünkü yine açıklamalarda bulunmuş. Eski eşten arkadaş olur muymuş? Bir izleyelim.
İzleyelim sonra konuşalım.
Güzel yorumcumuz ve şarkıcı Selen Görgüzel'den konuşulacak açıklamalar.
Ben orada dans etmiyorum. Ben orada çıldırıp
Yeni çıkacak şarkısının klip çekiminde Görgüzel neler açıkladı?
Ver ver. <laughs>
Sahne fiyatlarını fahiş buluyor mu?
sağ olsun bize bir güzellik yaptı Serdar Beyciğim yani. Ama hak ediyor abi Serdar Ortaç yani.
Eski eşi Hamdi Alkan'ı abisi olarak mı görüyor?
Yani hala dokunma arzum, hala o heyecan duygum olan birinden
Kimlere keriz dedi?
çok talep gösteren insanlara ben çok özür dilerim ama keriz buluyorum ve
Karga sesli polemiğine ne cevap verdi?
yani iyi ses olduğu kadar kötü ses de var. Ha ben şunu iddia etmiyorum zaten.
Selen Görgüzel bir dönem Muazzez Abacı ve Serdar Ortaç'ın da seslendirdiği Umurumda Değil şarkısına Beyoğlu'ndaki ünlü bir otelde klip çekti.
Bir bak sağa sola. Çok güzel.
Selim Akar'ın çektiği klipte Görgüzel tarzıyla dikkatleri çekiyor. Tabii ki Söylemezsem Olmaz da oradaydı.
Yürüyelim Selen. Yürüyelim.
Klibinde oynayan Yusuf isimli oyuncuyu çağırdı Görgüzel. Selen Görgüzel'in geçtiğimiz günlerde bir dansı çok konuşulmuş. Haliyle epey de bir eleştirilmişti. Alıştı kendisi bunlara. Cevap verdi.
Benim sahnede o yansıyan görselim dans değil. Ben orada zıplıyorum. Ben orada eğleniyorum. Çünkü benim o gün doğum günüm ve biz bütün gelen misafirlerimizle çılgınca eğlendik, eğlendirdim dolayısıyla da eğlendiğim için.
Biraz yıldız
Hızını alamadı.
Ben orada dans etmiyorum. Ben orada çıldırıp zıplıyorum. Çünkü şarkının oradaki volümüne, heyecanına, işte ritmine kapıldım. Ben orada zıplıyorum.
Eleştiriler için ne düşünüyor?
Bunu ayırt edemeyecek kadar maalesef ön yargılı ve eleştirisel bir bakış açısı bana bir şey kaybettirmiyor ama onların kalbine çok şey kaybettiriyor ve öğrenecekleri iyi niyet adına çok şey kaybettiriyor. Bazı yazarlar tarafından da mesela böyle yorumlar yapıldı, yazmışlar, yorum yazmışlar falan.
Sosyal medyada paylaşımlarının altına gelen yorumlar için ne düşünüyor?
Bot hesaplarından çok ciddi bir bombardıman ve linç yapılıyor. Bunları da çok çok iyi biliyorum.
isim verebilir misiniz?
Tabii ki vermeyeceğim ben bu ismi.
Selen Görgüzel'den iddialı açıklamalar.
Çünkü meyve veren ağaç taşlanır, taşlanacaktır da. Bugün Türkiye'nin en büyük starlarına baktığınız zaman hepsi bu yollardan geçerken taşlandı, ayıplandı, aşağı çekilmeye çalışıldı, linçlendi.
Evet, gelelim o çok konuşulan sözlerine. Geçtiğimiz günlerde verdiği bir röportajda eski eşi Hamdi Alkan için o benim abim demişti. Bu sözleri çok konuşulmuştu. Biliyorsunuz sanat camiasında çok boşanıp dost kalan insan var. Yılmaz Erdoğan, Belçin Bilgin, Gülben Ergen, Mustafa Erdoğan, Hülya Avşar, Kaya Çilingiroğlu, Emre Altuğ, Çağla Şikel ve daha nicesi.
Ya zaten o gözle bakacak raddeye gelmesem bırakmam ki. Yani hala dokunma arzum, hala o heyecan duygum olan birinden nasıl vazgeçebilirsin ya? Mümkün değil böyle bir şey.
Onların boşanma sürecinde sorunlar yaşandı mı? Hala görüşürler mi?
Ama ben hala evliliğimle de konuşulmak istemiyorum. Medeni herkes evliliğini vedalaşarak ve güzel bir iletişim içerisinde bitirir. Biz öyle bitirmedik ama öyle olduk ondan sonra. Çünkü bazen yanlış anlaşılmalar falan sıkıntı yaratabiliyor.
Selen Görgüzel bakın boşanması için kimi suçluyor?
Beni boşatan adam bu işte. Aça aça benim sırtımı, oramı, buramı boşalttın, evimi dağıttın, yuvamı dağıttın.
İrem Derici'nin geçtiğimiz günlerde yaptığı karga sesli şarkıcılar var açıklamasını üzerine alındı mı acaba? Kime demiştir o sözleri İrem?
İyi ses olduğu kadar kötü ses de var. Ha ben şunu iddia etmiyorum zaten. Benim sesim bir Ebru Gündeş, bir Sibel Can, bir Celine Dion değil yani tabii ki. Ama ben sadece şarkıları doğru okuyup, doğru yorumlayabilip kendime göre ifade edebilen bir sanatçıyım. Oyunculuk tarafımı da katıp şovla birleştiriyorum.
Kendisini epey bir takıntı haline getiren Işın Karaca konusu açıldı. Selen Görgüzel işi gereği herkes hakkında yorum yapıyor ama bakın gerçekte nasıl düşünüyormuş.
Şahısla ilgili değil. Olayın muhakemesini ve kritiğini yapmak için görev. Yoksa kimse gerçekten umurumda değil benim. O kadar. Hiç kimse umurumda değil benim.
Selen Hanım tamam tamam dinleyeceğiz şarkınızı.
Şarkım çok güzel. <laughs> Klibimiz de yine sevgili Selim Akar'ın imzasıyla ve hayal dünyasıyla yine farklı bir proje koyacak ortaya.
Şarkıyı Serdar Bey'den aldınız. Serdar Ortaç da gelseydi keşke.
Ama bu ara Serdar Ortaç'tan korkuyorum ben. <laughs> Çok agresif değil mi ya? TikTok'ta falan o görüntülerini korkuyorum seyrettiğim zaman.
Gelelim şu sahne fiyatı polemiğine. Selen Hanım öyle böyle değil. Kredi çekip konsere gidenler var.
Biz öyle fahiş fiyatlar yapmıyoruz. Kimseyi zorlayacak saçma sapan fiyat politikası uygulamıyoruz işletmelere.
Keriz dedi.
Bu kadar çok talep gösteren insanlara ben çok özür dilerim ama keriz buluyorum. Keriz buluyorum. Yani gitmeyin yani, ne yapayım?
Tamam Selen Hanım, bu sözlerinizin ardından sorgulayacak herkes eminiz. Bize bir bilet ayarlarsınız eğer seviniriz bu arada.
Lan ne olacak, ben düne 2'ye dinliyordum, şimdi niye bu oldu bir anda 15-20? Sorgulasın yani. İnsanlar biraz bir şeyleri sorgulasın.
Yani eski eşle arkadaş dost kalırsın da abim kardeşim demezsin mesela. <laughs> Aa.
Abim. <laughs> Ben çok konuşmuşum, siz konuşun. Ay benim çenem niye bu kadar düşük acaba?
Yo, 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 ben ama şunu tespit ettim.
Çok konuşuyorum ben.
Yıllardır bu mesleği yapan bir gazeteci, magazin gazetecisi olarak. Eskiden Hülya Avşar ve Gülben Ergen çok konuşulurdu magazin haberleriyle. Her söylediklerinden bir malzeme çıkardı.
Malzeme verirlerdi.
Şimdi sen yürüyen malzeme haline geldin magazin gazetecileri için.
Yeni dönem.
Nişantaşı'nda seni görüyorlar, mikrofon uzatıyorlar, manşetlik sözler söylüyorsun ya da söylediklerinden manşet çıkıyor. Etiler'de Akmerkez'de görüyorlar aynı şekilde. Bunu bilerek mi yapıyorsun yoksa hakikaten söylediklerinin içinden malzeme çıkacak kadar değerli şeyler mi buluyor gazeteciler? Nedir bu? O ruh halini anlatsana. Ne hissediyorsun kendini gördüğün zaman haber olarak?
Bence ben boş konuşmuyorum. Boş konuşmamanın getirdiği dikkat çekicilik ve insanların aslında söylememi, birilerinin söylemesini istediği şeyleri rahat taşlayabilecekleri biri tarafından söylendiği için çok rahatlıkla sahiplenip gündeme getirebiliyorlar. Aslında benim söylediğim hiçbir şeyde yanlış bir şey yok. Herkesin halk dilinde, arkadaş ortamında kendi gerçeklerini ama bir üçüncü kişiye aktaracak cesareti olmadığı gerçekleri dillendirdiğim zaman herkes şaşırıyor. Ben de buna şaşırıyorum. Neden bu kadar gerçekler insanları şaşırtıyor? Niye kendi özellerinde yaptıkları itirafları ben dile getirdiğimde şaşırıyorlar? Çünkü ben bu camı kaldırıyorum arkadaşlar. Ben beni izleyenle, ekrandaki beni seyreden seyircimle o camı kaldırıyorum. Benim aramda bir cam yok. Benim annemle, kardeşimle, evladımla nasıl bir samimiyetim varsa beni izleyenimle de o samimiyette, o güvende olduğum için belki de bilmiyorum, oynayamıyorum ama ben biliyorum ki biraz oynamam gerekiyor. Ama bunu yapamıyorum. Dönemin magazin starları işte Hülya Avşar, Gülben Ergen dedin Bilal abi.
Evet.
Onların bir stratejisi vardı. İşte o zamanın menajerlerinin kurguladığı durumlar vardı. İşte sen şunu söyle, sen bunu söyle, işte bilmem ne bilmem ne. Benim öyle bir stratejim yok. Zaten bana de ki mesela strateji yap, ben onu beceremem.
Anladım. Doğalım diyorsun.
Yapamıyorum, numara yapamıyorum. Biraz bazen kontrollü olmaya çalıştığım zamanlarda da zaten cümlelerim çok uzuyor.
Selen konuşulmak için bu kadar demeç veriyor diyorlar. Bu açıklamaları, bu kadar iddialı açıklamaları bu yüzden yapıyor diyorlar.
Konuşmasınlar o zaman. <laughs> Konuşmasınlar o zaman.
Ama bizim muhabir arkadaşlar da Selen'i gördükleri zaman ondan malzeme çıkacağını, dedim ya, yürüyen malzeme. Ondan haber olacak, söz alacaklarını biliyorlar.
Ama çok uçlarda açıklamalar yapıyor Bilal abi yani.
Biliyorlar. İşte bu ama biz bunu severiz. Biz
Mesela
Öyle mi?
gazeteciler böyle ünlüyü severiz.
Ha,
hangisi en uç?
Şeffaf olacak, şeffaf olacak, olduğu gibi görünecek, içi dışı bir olacak.
malzeme veren.
Bilal abi, bir gazeteci olarak sana sorayım.
tutmayacak. Evet.
En uç yaptığım açıklama ne? Hani benim gerçekten böyle çok sakil, insanların aklını böyle şaşırtacak ne dedim ben? Gerçek olmayan.
Ya yani benim en çok aklıma gelen işte o şey.
Mesela ne dedim şimdiye kadar?
Anne sütü. Bazı insanlar rahatsız oldu. Yani bu niye yani? Çünkü anne sütünün bir kutsallığı vardır ya. Sen orada anne sütüyle ilgili yine çarpıcı bir şey söyledin.
Peki ondan sonra profesör doktor yayınımıza bağlanıp anne sütünün kemoterapi gören kanser hastalarına, tedavideki kanser hastalarına ne kadar faydalı olduğunu, alternatif tıpta ve destekleyici tıpta kullanıldığını kendisi söylemedi mi profesörün?
Evet. Söyledi.
Ben bu bilgiyi edinip buna dile getirdiğim zaman anne sütünün kanser hastaları için faydası olduğu konusunda bir farkındalık uyandırdım mı?
Evet. Çarpıcıydı. O cümlelerin çok çarpıcıydı. Yani insanlar hakikaten araştırdılar. Google'da en çok aranan kelimelerden biri oldu o hafta. Yani anne sütüyle ilgili bilgi almak istediler insanlar. Ve amansız hastalık konusundaki gerçeği pek çok insan bilmiyordu.
Araştırmadan, gerçekten öğrenmeden kulaktan duyma ve mış gibi hiçbir konuşma yapmıyorum ben.
Evet.
Benim sadece mizahi bir dilim var. Esprili bir anlatım uslubum var. Belki ondan dolayı bir de magazinel bir insan olduğum için konular belki ciddiye alınmakta zorlanıyor bazı insanlar tarafından. Çünkü o da alışılagelmiş.
Şimdi kamuoyu önünde konuşmak bazı şeyleri çok riskli Selen.
Ben eğer
Mesela işte atıyorum kız kıza dedikodu yaparken bazı özel konular konuşulabilir. Ya da işte hani çok yakın dostlarınla bir sofrada belki ama mikrofonlar önünde, milyonlar önünde çok bu denli cesur açık, internette yaptığın açıklamalar vesaire biliyor izleyiciler zaten hangi konular olduğunu.
benim en yakın dostlarım orası. Aslında şimdi cevabı Didem verdi.
Bunlar çok cesur girişimler yani.
Didem cevabı verdi.
Çok.
Benim hayattaki en samimi, en gerçek dostlarım işte o camın arkasındaki izleyicilerim olduğu için ben galiba o yüzden normal böyle arkadaşlar arasındaki konuşmaları yapıyorum. Çünkü ben orayı çok daha gerçek buluyorum. Daha gerçek dost, gerçek kalabalık orası. Yalandan böyle işte bir projen olur gelirler yanına. Ay canım benim, ay ben seni olsun ne kadar seviyorum biliyor musun? Ben bu sahte diyalogların hiçbirisine önem vermediğim için, gerçeğin orası olduğunu bildiğim için belki en büyük samimiyeti ben kamera karşısında kuruyorum.
Seyirci bilir, seyirci bilir. Seyirci anlar gerçekle sahteyi.
Anında yüzünden, mimiğinden, gözünden, bakışından eğer izleyiciye geçmezse bitti.
Gerçekle sahteyi. Seyirci anlar.
Şimdi ben
Ekran sevmedi mi bitti.
Evet.
O samimiyeti kuramadığın an sonradan olmuyor o iş.
bazı yazar arkadaşlar gibi Allah affetsin ama hani böyle kadın olarak çok bakımlı olmayıp döpiyes giyen, şurasında fular takan, makyajsız gezen, elinde böyle bond çantasıyla bir kadın olmuş olsaydım ve bu açıklamaları yapmış olsaydım o zaman alkışlanırdım değil mi? Aa, çok bilgili ve donanımlı açıklamalar yapıyor. Ama bir kadın bu görseldeyken yaptığı açıklamaların ikna edici olması ve o ön yargılardan kurtulmasını ben ölene kadar mücadelesini vereceğim ve bu ön yargıları kaldırmak için elimden geleni yapacağım. Şimdi orada klipte bir tane dövmeli arkadaş var ya yanımda.
Evet.
O çocuk Mısırlıymış. Hatta röportajda da söyledi. Her yeri dövmeli, tamam mı? Diyor ki röportajda, kendi ülkesinde de o yüzden yaşayamamış.
Hı hı hı.
O yüzden Türkiye'ye geldim diyor. Burası özgürlükler ülkesi ve ben burada özgürce geziyorum diyor. Ama bu dövmelerimden dolayı o kadar önyargılılar ki bana diyor. Beni kötü bir insan zannediyorlar diyor.
Korkuyorlardır insanlar değil mi o kadar?
İnsanların görüntüleriyle ruh hallerini çok bağdaştırmamak lazım.
Evet.
Bu çok eskide kalmış tipoloji standartı. Ama herkesin iç dünyasında başka şeyler yatıyor olabilir. Abi konusuna gelmek isterseniz o konuda da açıklama yapalım. <laughs> Yalnız klibim nasıl güzel. Bir şey gibi değil miyim böyle, Matmazel Fransa'dan gelmiş. Çok güzel bir klip oldu bu arada
İlginç bir
İlginç,
arkadaşlar.
konsept olmuş.
ilginç.
O arkadaşı çok mu aradınız acaba böyle vücudun her yeri dövme olan?
Merakla bekliyoruz.
Niye böyle bir şey seçtim mesela?
Her yere, her yere, burnunun şu içinde bile.
Ama neden yani? Çünkü güzel yakışıklı bir adam oynatamadım.
O da var. O da var, yakışıklımız da var.
Yüzü gözükmüyor, gözü gözükmüyor.
<laughs> O da var.
Ha.
O gizli, o şeyde artık klip yayınlandığı zaman göreceksiniz.
Bu ne ayol? Peki.
Değişik değil mi sizce? Yani cesaret gerektiren bir şey değil mi şunu yaptırabilmek?
Klibi bittiği zaman izleyip konuşmak lazım. Mükemmel bir şey olduğuna inanıyorum. Zaten şarkı harika. Serdar Ortaç'ın bestesi.
Çok güzel oldu.
Çok güzel. İnşallah, inşallah çok beğenilen bir klip olacak.
İnşallah daha güzel başarılara Selen'cim.
İnşallah. Evet.
İnşallah, inşallah olacak.
İnşallah.